Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizler için ağlayan kek tarifimi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek tarifime geçiyorum. Karıştırma kabına 4 tane yumurtayı alıyorum. Oda sıcaklığında olmasına özen gösterelim. 1 su bardağı şekeri aldıktan sonra çırpıcıyla köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Kekimizin güzel kabarması için yumurtalarımızı güzelce çırpalım. Yumurtaları çırptıktan sonra 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı süt, 3 yemek kaşığı kakao, 1 kabartma tozu ve 1 paket de vanilini de alıyorum. 1,5 su bardağı un kullandım. Onun da tamamını ekledikten sonra karıştırıyorum. Kek harcımızı güzelce karıştırıyorum. Ve daha sonra ben borcam kullandım. Dilediğiniz tepsiyi de kullanabilirsiniz. Yağlamış olduğum borcamın içerisine harcımızı döküyorum. Ve daha sonra 180 derecedeki fırında kontrollü bir şekilde pişirmeye bırakıyorum. Kekimiz pişerken biz krem şantisini hazırlayalım. Bir paket krem şanti, bir bardak soğuk sütü alıyorum ve çırpıcıyla güzelce çırpıyorum. Krem şantimiz hazır. Buzdolabına kaldırıyorum. Ve daha sonra çikolata sosu için 2 su bardağı sütü tencereye alıyorum. Paket çikolata sosunu da alıyorum ve güzelce ocağa koymadan önce karıştırıyorum. Topak topak olmaması için ocağa koymadan önce güzelce karıştırıyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yorum yaparsanız, birbirinden güzel tarifler için bildirim zilini açıp videomu sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Çikolata sosunu ocağa aldım ve sürekli karıştırarak pişiriyorum. Çikolata sosumuz hazır. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı.
Ve ocaktan alıyorum. Kekimiz fırından çıktı. Bir kürdan yardımıyla her tarafını delikler açıyorum. Çatal da kullanabilirsiniz. 1,5 su bardağı sütü her tarafına gelecek bir şekilde döküyorum. Buraya kadar gelen arkadaşlardan yorumlar kısmına çiçek olabilir, böcek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirler olabilir. Yorumlar kısmına da yazarsanız çok sevinirim. Kek soğuduktan sonra üzerine krem şantiyesini döküyorum. Gerçekten de muhteşem oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ve bir spatula yardımıyla düzeltiyorum. Dakikalar içerisinde yapabileceğiniz bir tarif. Gerçekten de harika oluyor. Kesinlikle denemelisiniz. Her tarafını eşit bir şekilde düzelttim. Ve daha sonra çikolata sosunu üzerine döküyorum.
Çikolata sosunu da döktükten sonra tekrar bir spatula yardımıyla düzeltiyorum. Düzeltmiş olduğumuz kekimizi buzdolabında yaklaşık 4-5 saat dinlendirmeye bırakalım. Ve daha sonra dilimlere ayırıyorum. Her kestiğim bıçakta peçeteyle siliyorum. Dilerseniz daha küçük dilimlere de ayırabilirsiniz. Buzdolabında ne kadar bekletirsek o kadar güzel olacaktır. Benim zamanım kısıtlı olduğu için ben 2 saat beklettim. Ve ben servis tabağıma alıyorum. Gerçekten de muhteşem oldu. Gördüğünüz gibi. Ben size yakından da göstermek istiyorum ne kadar güzel olduğunu. Gerçekten de muhteşem oldu. Kesinlikle denemelisiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.